Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar dört bin abone için çok teşekkür ederim. Online Soccer Manager gibi bir oyunda dört bin abone olup bugünlere gelmek gerçekten çok müthiş. Ee, bu ailenin birer ferdi olduğunuz için ve ben de sizlerin ee, bir kardeşiniz, bir abiniz, bir dostunuz, bir arkadaşınız olarak sizlerle birlikte olduğum için çok çok mutluyum arkadaşlar. dört bin aboneye özel e, bir video yapmak isterim ama bunu <laughs> düşüneceğim. Arkadaşlar Ee, bugün sizden güzel bir like bekliyorum. Lütfen izleyen herkes like'ını atsın, böyle yapıştırsın. Böyle yüz izlenme yüz like gibi bir şey bekliyorum. Herkes bir like atsın. Bizi seven sevmeyen arkadaşlar bir destek olun bugün için. Arkadaşlar lig şampiyonluğu kutlama zamanı geldi. Gerçekten P S V Eindhoven ve Kupa şampiyonu Groningen'i tebrik ederim. Ee, <laughs> ben tabii hedefin dışında kaldım. Ligi inceleyeceğiz. Ee, ligi inceleyeceğimiz için arkadaşlar biraz uzun bir video olabilir. Ee, detaylı bir inceleme olacak. Çok ilginç sonuçlar vardı ama Arif'in beş sıfırlık galibiyeti yetmedi. Deniz Mert Bal iki sıfırlık galibiyet elde etti. O da e, P S V çelmeyi takıyordu ancak iki sıfırla sonuçlandı. Ben Utrecht'e kaybettim evimde. A D O Den Haag iki, Ajax sıfır, Sparta Rotterdam üç, Waalwijk bir, Groningen üç, Heerenveen sıfır, Feyenoord beş, Heracles sıfır, Emmen bir, P S Zwolle sıfır, Venlo iki, P S V Eindhoven sıfır, Twente üç, Vitesse sıfır, Fortuna Sittard beş, Willem iki sıfır. Tabi burada e, önemli maç bu maçtı çünkü şampiyonluğun kaderi bu maç belirliyordu. Gerçekten de iki gol daha atsaydı Deniz en çok gol atan e, Arif Game T R olduğu için arkadaşlar o gidiyordu. Bak kırk dokuzda da iki sıfır bulmuş ama e, buradan sonuç elde edememiş. Kupa galibi Groningen, kendisini kutluyoruz. Groningen'e kardeşim e, Ferhat'ın takımı. Aynı zamanda lig şampiyonu P S V Eindhoven'u da kutluyoruz arkadaşlar. Gerçekten o da iyi bir emek verdi. Mbappe'si Rashford'ı, Mbappe'nin yirmi yedi maçtaki on dokuz gollük katkısı ve aynı zamanda burada Rashford altı gol. Burada ise dokuz gollük bir Firmino, Ihattaren üç gol, iki gol. Burada orta saha çok da katkı sunmamış aslında ama galiba sattığı oyunculardan çok, e, iş yapmış gibi. Arkadaşlar şöyle baktığımız zaman e, lig tablosunda P S V yetmiş altı puan, Fortuna Sittard yetmiş altı puan. Bunlar Şampiyonlar Ligi olacak olan turnuvaya direkt katılacaklar. Utrecht, Venlo, A D O, Ajax, Sparta Rotterdam, Groningen A Z, Feyenoord, Twente, Waalwijk, P S V, Emmen, Vitesse, Heracles, Heerenveen ve Willem şeklinde olan bir sıralama oldu. Tüm menajerleri kutluyorum. üç tane takım altmış dokuz puandaydı. iki tane takım yetmiş altı puandaydı. Arkadaşlar gerçekten güzel bir lig oldu. altmış beş, altmış dört, altmış ikileri gördük. Güzel bir sezon oldu. Menajer listesinin en üst sırasında Gabriel Jesus tamamladı. Tabi hedefi e, uzak olduğu için mesela pozisyonu yedinci sıra gayet e, makul. Gene yedinci e, hedefi uzak e, menajerlerin yüksek puan aldığını görüyorsunuz. dört bin yedi yüzlerin üzerlerine çıkmışlar. dört bin altı yüzlerde Ferhat. Arif gerçekten iyi mücadele etti. Burada K Y, Komandante Alex, Emre Mor, <laughs> ben ise sadece bin yedi yüz yetmiş beş puan. Gol kralı Mbappe'yi kutluyoruz. Asist kralı Frenkie de Jong'u kutluyoruz. En çok katkı veren Salah'ı ve Mbappe'yi kutluyoruz. En güçlülerde Pedro sekiz nokta bir. Sezonun en iyi güçlü en güçlü oyuncusu olmuş yirmi bir orta, yirmi bir maçlık ortalamayla. Feyenoord Burada durum böyleydi. Kadro değeri olarak en yüksek kadroları kuran P S V, Groningen, Rotterdam, Venlo ve diğer takımları kutluyorum. Rotterdam'a da bir göz atmak lazım. Gerçekten kadrolarını baya baya iyiymiş. Kadro ortalamaları falan baya beğendim. Bu lig bu sezon bu şekilde tamamlandı. Yeni lig kurulacaktır. Deniz Mart'ın kanalına gitmeyi unutmayın. Deniz'in kanalında da O S M videoları vardır. Lig duyurularını oradan yapıyor benim kardeşim. Dün Tra-, Trabzonspor'a kaybettim. Konuşamadım. iki sıfırlık bir mağlubiyet yaşadık. Gerçekten bende işler hiç de yolunda gitmiyor. Neden böyle olduğunu bilmiyorum. Ee, ya artık dört beş bire dört beş bir oynayan takıma karşı artık ben de dört beşli orta sahayla çıkacağım arkadaşlar. Gerçekten üzücü bir mağlubiyet. Ee, Denizli sıfır, Beşiktaş iki, Ankaragücü bir, Kayserispor sıfır, ee, İstanbul Başakşehir sıfır, Konya bir, Hatay iki, Sivas bir, Fenerbahçe bir, Göztepe iki, Gaziantep dört, Yeni Malatya sıfır, Alanya bir, Gençler Birliği beş, Fatih Karagümrük üç, Çaykur Rizespor sıfır, Antalya sıfır, Erzurumspor sıfır, lig lideri Karagümrük, sonrasında Başakşehir, Gaziantep, Konya, Erzurum, ee, Trabzon, Galatasaray, Antalya, Kayserispor, Göztepe, Gençler Birliği, Denizlispor şeklinde olan bir lig bizi gösteriyor menajer listesinde. D R Y T otuz dokuz. Caputo bu lig için bir şey söylemek için çok çok erken olduğu için arkadaşlar çok detaylı inceleyemeyeceğim. Bir kupa yarı finalinde falan, e, belki kadroları detaylı bir şekilde yorumlayabilirim ama şu serverlardaki yeni güncellemeler sürekli gelmesi açıkçası işimizi zorlaştırıyor. Hiçbir şekilde oyuna içerik atma konusunda da sıkıntılar yarattığını ifade edebilirim arkadaşlar. Neden böyle bir şey oluyor gerçekten bilgim yok. Bugün nasıl bir taktikle çıkacağımı gerçekten de bilmiyorum. Bir sık denediğim Potenza taktiği var. Şu Potenza mıydı? Ha, Potenza taktiğini bir Galatasaray'da uygulayacağım. Bakalım sonuç elde edecek miyiz ama işler benim için yolunda gitmiyor. Rizespor'la oynayacağız. Rizespor çok da formda sayılmaz. Kadro değeri olarak da iyi. iki milyona, iki milyon on altı nokta üç Konya baya baya iyi kadroyu kurdu. Ha, helal olsun. Konya menajeri gümbür gümbür ilerliyor. Ben de bir transfer yapacağım da şu an için değil. Burada potansiyeli menajerler kendi liglerini görsün. Şuradan arkadaşlar buradaki menajerler bu şekilde. Burada iyi bir seri yakaladık. Lig tamamen dolu. Tamamen dolu bir ligde oynuyoruz ama tabii ki de çok geç. Bayağıdır girmeyenler var arkadaşlar. Gene de arkadaşlar ligin dolu olması bize yüksek puan kazandırtacaktır. Kadro değeri olarak ise burada Regina yirmi milyona yakın ortalama kurmuştu en son. Fakat internet bizi evet on dokuz nokta dört milyon gayet iyi, gayet kabul edilebilir. Şöyle stadyum sahasına gittik, bitir diyelim. Şöyle hücum antrenörleri falan da baya baya iyi. Kimle oynayacağız? Bisceglie ile oynayacağız ki baya baya gol atıyoruz. Şöyle baktığımız zaman ortalamalar çok çok önemli. Chiesa'nın performansı muazzam şekilde ilerliyor. Burada Dragowski'yi gene oynatacağız. yedi nokta üç Lap çok kötü durumda olduğu için o Lap'i gene oynatmayı çok da düşünmüyorum arkadaşlar. Son olarak Proletera Novi Sad. Bu lige bugün girmedim. Yani unutmuş da olabilirim ama çok da umursadığım söylenemez. Bu ligde bugün ne yapmışız merak ettik. Napredak iki sıfırlık bir galibiyetle taçlandırmışız kendi adımıza.
Gene on bir oyuncuyla başlamamışız arkadaşlar. iki gündür on bir oyuncuyla çıkmayı unutuyoruz. İyi bir puandayız. Fena değil. Puanımız gayet iyi. Hedef on altı. onuncu sıradayız. on altılıyı da kesin bir şekilde abi. Kesin yani kesinin ötesinde bir galibiyete ilk beş içerisinde kendimizi atabileceğiz. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Olabildiğince sizlere içerik atmaya devam edeceğim. Ee, ligleri takip etmeyi unutmayın. Kanalımızda kaldığınız sürece sizler de ligden faydalanmış olacaksınız. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.